Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Noob Pro Hacker ve Yüce ve sonunda da sürpriz ayıları kurtarma speedrun oynayış şekli yapıyoruz. Biliyorsunuz ki ta aylar önce bundan yapmıştık arkadaşlar. Noob Pro Hacker Yüce sürpriz. Böyle kovan oynayış şekli yapmıştık. Şimdi de ayıları kurtarma speedrun şekli yapacağız aynısını. Yani Noob vs Pro vs Hacker vs Yüce vs sürpriz arkadaşlar. Şimdi o zaman başlayalım.
Ben ayı kurtaracağım. Ben de seni oynayan yok olacak. Çok proyum ha. Speedrun. Speedrun yapıyorum. Ay, hareketleri yapamadım. Yani speedrun yapmak çok zor. Anahtarı aldım. Hayır, gidemedim. Ay, speedrun'um bitti. Hayır, neden hiçbir madalya alamadım? Neden? O zaman ben de Bob'u kurtaracağım. Ayıların ismini de ne güzel biliyorum. Hadi başlayalım. Ya, oy çok iyi hareket. Oy çok iyi hareket. Şunu açalım. Bob'u kurtaracağız. Ah, trambolin var. Trambolin varmış bunda. Tamam, bundan daha kolay olur. Ya, tamam hadi hızlı olmamız lazım. Hızlı. Hızlı olmamız lazım. Hadi koş. Ya. Uy, çok iyi hareketler yapıyorum. Ah, gelemedim. Biraz şöyle. Tamam. Buraya taş koymadan gidebilirim. Hayır, gidemedim. Tamam, hızlı olmam lazım. Yapabildim. Kurtar. Oldu mu? Oldu mu? Ne? Bakır madalya mı? Neden? Neden elmas madalya olmadı ki? Neden?
Ya işte kralınız geldi. Pro. Ben herkesten iyisiyim. Pro'yum ben. Pro. Şimdi speedrun vakti. Hi ya ya ya. İyi hareketlerim var benim. Çünkü ben proyum. Kupam bile var yani. Şimdi speedrun vakti. Zaten Noob burada konuşmak için zamanını harcadı. 3, 2, 1. Taktikleri bile biliyorum. Ya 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 ya. Aa, tamam. Hi, kalk buradan. Hi, tamam. Ya, hi, ya. Kurtar hemen. Evet ve altın madalya. Benden iyisi yok. Şimdi başka ayıları kurtarma zamanı. Şimdi Bob zamanı. Bakalım nasıl olacak. Koş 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 ve pom. İyi hareketler. Ya ya koş koş. Hadi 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 koş. Ya koş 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 koş. Ya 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 ya. Taktikle buradan geçiyorum. Ya ya hadi koş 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 koş. Koş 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 ve anahtarı alıyorum kafesten, boinkliyorum ve anahtarı alarak kurtarıyorum. Ve nasıl altın olmadı? Nasıl altın madalya olmazsın? Ha! Neden? Neden? Ya işte Hacker geldi. Hacker! O zaman başlayalım hackerlığımıza. Kaplumbağa köyüne ışınlanalım. Ya işte gel. İşte gel. İşte geldim. Şimdi speedrun zamanı. Işınlayarak süre fazlalaşacak ama ben yine de ben kodlarla ışınlanacağım ama yine de süre gidecek. Yani bu kötü oldu. Işınlanıyorum. Işınlandım. Koş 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 koş. Ya, ya. Hadi koş ve koş. Ve kurtardım. Ama altın madalya oldu. Nasıl? Ama baba şimdi elmas yapacağım.
Tamam, baba geldi. Şimdi koş. Taktiklerim yok. Yok, yok. Hacker en iyisi. Şimdi ışınlanacağım. Işınlandım. Hadi koş koş. Ve hayır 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 hayır. Ve kurtardım. Ama nasıl bu da altın oldu? En azından pro gümüş yapmıştır. Ha, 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 ha. Olsun, elmas olması gerekiyordu. Of, niye?
Ya! Yüce geldi. Yüce, yücelik zamanı. Yüce'nin üstü yok, yok, yok. Yok. Bir hareket ha. Şimdi yücelik zamanı. Yücelik, yücelik. Benden üstü yok. Sürpriz bile benden kötü oynuyordur zaten. O zaman koş ya, ya. Koş bakalım ve elmas madalyalarla koş. İyice bir dakika. Ya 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 ya. Taktiklerim. Taktiklerim çok güzel. Ya ya. Taktiklerim çok güzel. Ve iyice bir elmas madalya. Şimdi sırada Bob var. Şimdi sırada Bob var. 3, 2, 3, 3, 2, 1, koş. Hayır, orada zaman kaybettim. Olsun. Ya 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 ya. Çok iyi hareket ha. Ya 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 ya. Koş. Koş. Ya ya ya. Ya hayır hayır, neden olmadı? Ya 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 ya. Ve hayır. Hiç olmadı. Hiç olmadı ya. Hiç olmadı. Yeniden başlat diyorum. Diyorum. 3, 2, 1. Ya. Koş, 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 koş. Koş ve koş, koş, koş. Çok iyi hareketti. Ya, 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 ya. Ya, ya. Koş, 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 koş. Şimdi buradan anahtarı aldım ve kurtardım. Ve burada elmas madalya.
O zaman zaten sürpriz de beni geçemez. Çünkü elmas yaptım bile hepsini. Ya.
<laughs> Efsanevi Selman ve kötü ikizim. Ben Efsanevi Selman'ın kötü ikiziyim. Kötü. Kötü de kötü. Efsanevi Selman'ım. Ama Efsanevi Selman'ın kötü ikiziyim. Kötü ikiz olarak başlıyorum. Ya. Speedrun vakti. Efsanevi Selman'ın kötü ikiziyim. Efsanevi Selman'ın gerçekten kötü ikiziyim. Ve Efsanevi Selman'la aynı oynayışı oynadığım için başlıyorum. Çünkü ben Efsanevi Selman'ın kötü ikiziyim. Efsanevi Selman'ın kötü ikiziyle başlıyoruz. Ve Efsanevi Selman'la aynı oynadığım için başlıyorum. 3, 2, 1, koş! Ya, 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 ya. Tamam, koş, koş, koş. Ya, hayır, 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 hayır. Yapamadım. Efsanevi Selmanlığımı yapamadım. O zaman seviyeyi yeniden başlatıyorum. 3, 2, 1. Ya. Uf, koş, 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 koş. Ve bir daha koş. Ya, ya, ya. Hayır, neden olmuyor? Neden? Neden? Tamam, arada komiklik oldu ama boş ver onu. Ya, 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 ya. Ya, ya. Tamam, koş. Ya, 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 ya. Ve evet, DJ Pierre'i de kurtardım ve elmas madalya. Sırada Bob var. Ya, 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 ya. Koş. Koşuyorum. Hop, hop. Hayır, hayır, neden olmadı? Seviye'nden başlat. Ben Efsanevi Selman'dan daha sinirliyim. O zaman başlıyoruz. Ya, ya, hop. Ya, hop, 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 hop. Hadi koş, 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 koş. Hadi koş. Hadi koş, koş. Ve anahtarı aldık. Koş. Evet ve Bob'u da elmas madalya yaptım. Ve sırada elmas madalya Şimdi boss elmas madalya yapacağım. Efsaneviliğimi yapacağım ve boss elmas madalya yapacağım. Kötü ikiz olarak. Ve koş bakalım. Ya hop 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 hop. Ve koş bakalım. Ya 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 ya. Hadi hadi koş. Ve ya iyi. Ve evet geldim. Şimdi buraları hemen geçiyoruz. Ya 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 ya. Ve evet. Şimdi kaplumbağa gel bakalım. Ya ya. Ya. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım daha gel bakalım. Ya ya. Öl bakalım. Hadi. Hayır, niye oraya gidiyorsun? Ben buradayım. Ama niye oraya gidiyorsun? Ben buradayım, burada. O zaman efsanevi elimi yapacağım ve madalini elmas madalya yapacağım. O zaman kaplumbağa köyüne geri dönüyorum. Ya ya. Koş bakalım. Koş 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 koş. Ya ya. Hadi madalina için. Ya koş. Koş. Hayır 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 hayır. Çok kötü yaptım. Koş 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 koş. Hayır hayır hayır. Çok kötü oldu. Bu çok kötü oldu. Ve çok kötü oldu. Tamam, çok kötü oldu ama bir daha yapabilirim. Koş. Ya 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 ya. Hadi koş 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 koş. Tamam, koş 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 koş. Koş bakalım, koş bakalım, koş koş koş. Hadi ve aldım. Ve şimdi madalyayı da elmas madalya yaptım. O zaman Ayı köyüne dönüyorum. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Gerçekten çok güzel bir video oldu. Şimdi bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bye bye.